İç tehditler. Söz konusu olan siber suç olduğunda bir bilgisayar sistemine kötü amaçlı yazılım bulaştırarak, kimlik bilgileri hırsızlığı yaparak veya fidye almak için dosyaları şifreleyerek aktif bir şekilde zarar vermeye çalışan bireylere ve dış tehditlere odaklanılır. Ancak her geçen gün daha fazla sayıda kuruluş içeriden kaynaklanan tehlikeleri ve iç tehlikelerin nasıl dış tehlikeler kadar yıkıcı olabileceklerini fark etmeye başlıyor. Peki iç tehdide yol açabilecek kişiler kimlerdir? Bunlar eski ya da mevcut çalışanlar, iş ortakları, taşeronlar veya kuruluşun sistemlerine ya da verilerine erişimi olan herhangi bir kişi olabilir. İç tehditler farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Canı sıkkın bir çalışan kişisel kazanç sağlamak için kötü amaçlarla hassas verilere erişebilir. Kimlik avı ya da sosyal mühendislik etkinliklerinin kurbanı olarak dışarıdan bir casusa erişim olanağı sağlayan bir çalışan istemeden de olsa şirketin hassas verilerini sızdırabilir. Araçları ne olursa olsun iç tehditler finansal kayıp, veri hırsızlığı, fiziksel varlık kaybı, itibar yitimi ve çok daha fazlasıyla sonuçlanabilir. Peki şirketinizin içeriden korunmasına yardımcı olmak için neler yapabilirsiniz? Bu tür tehditlerle mücadele edilmesine yardımcı olmak için şu adımları izleyin. bir. Çalışanlarınızın siber suçlu taktikleri konusunda farkındalıklarını arttırın ve onlara kimlik avı, sosyal mühendislik ve diğer saldırı vektörleri hakkında bilgi verin. iki. Çalışanların kuruluşa ait olan ya da ona verilen bilgilerle neler yapabilip neler yapamayacaklarını açıklayın. Güvenlik, gizlilik ve doğru yönetime dair atıfların bulunduğu kabul edilebilir kullanım politikasının A U P genellikle bir parçası olan bir veri kullanım politikasını uygulamaya koyun. Çalışanlar veri kullanım politikasını okuyup kabul etmeli ve kuralları çiğnemenin sonuçlarını anlamalıdır. üç. Güvenlik olaylarının önlenmesine, algılanmasına, bunlara karşı koruma sağlanmasına ve tepki gösterilmesine yardımcı olacak güvenlik araçları kullanın. Bunlara örnek olarak tanınmış bir antivirüs yazılımı, şifreleme ürünleri, iki faktörlü kimlik doğrulaması ve bazı durumlarda tehdit takip hizmetleri verilebilir. dört. Son olarak iş yerine kimlik kartıyla giriş, sıkı parola ve hesap yönetimi politikaları ve hassas bilgilere sadece ihtiyacı olanlarla sınırlı erişimde dahil olmak üzere fiziksel güvenliği de veri koruma planınızın parçası olarak düşünün. Bu uygulamalar aracılığıyla şirketler genel güvenlik durumlarını iyileştirebilir ve kendilerini bu tür tehditlerden daha iyi koruyabilirler.